Hadi şimdi sayarak içine at. Hadi sayarak içine at. Hadi. Hadi at içine. Sayarak.
Bir, iki, üç, dört, beş, on altı, on yedi,
Altı, yedi.
yedi, sekiz, dokuz, dokuz,
Evet.
on bir, on bir, on, on, on iki, on üç, diğer yerde.
On. Hı.
Hı hı. Hı hı. Bu da da, bu da da. Gug, gug.
On üçtü. Ondan sonra
Ah, bir yeni.
hadi say. Devam et.
Bir, iki, üç, dört, beş, on altı, on, on yedi, on dokuz, on dokuz, on yedi, on yedi, sekiz, on yedi, on, on yedi, on dokuz, yedi, Helikopter tane çaldı. Hepsini yaptım.
Attın mı? Kapat kapağını şimdi.
Oo. Ka- kapağını.
Kapat. Yardım edeyim mi?
Hmm.
Kapattın mı?
Bir, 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 on. Hepsini bittim.